C H P kısa bir süre önce Hewlêr'e gitti ve Güney yönetimiyle bir görüşme gerçekleştirdi. Bu görüşmeyi nasıl değerlendiriyorsun? Hangi amaçla yapıldı bu görüşme?
Bir seçim sahtım haline girildiği Burjuva cephenin çok belirgin olarak ki yapılan röportajda da bu söyleniyor. Aslında iki bin yirmi üçten önce de seçim beklendiği ifade ediliyor. Hani bu açıdan hem Bakur sahasında hem Başur'da aslında C H P'nin çok etkin bir diplomasi çalışması yürüttüğünü görüyoruz. Mesela Bakur'da tüm toplumsal kesimlerle, Kürt halkının farklı farklı kesimleriyle, aşiretlerle, oradaki demokratik güçlerle, esnaf örgütleriyle, emek alanındaki kurumlarla çok ciddi bir saha çalışması yaptıklarını gözlemliyoruz bir süredir. Şimdi de Güney yönetimiyle, Güney Kürdistan yönetimiyle bir görüşme yapılıyor. Aslında bu C H P'nin eğer bir seçim süreci olursa buralarda Kürt halk desteğini alamadan asla seçimi kazanamayacak gerçeğini de okuyarak ve bilerek ki bu aynı zamanda devletin bir kanadını da temsil eden, burjuvazinin bir kanadını temsil eden bir siyasetten bahsediyoruz. Aynı zamanda bir Millet İttifakı denen bir cepheden, ikinci bir cepheden bahsetmiş oluyoruz. Bu aslında onların ortak eğilimi olarak da okunabilir. Olası bir seçim ve seçim sonrasına hazırlık aslında buradan, yani bir alternatif olarak biz de varız. Bizimle de ilişki e, sürdürebilirsiniz. Çünkü hani K D P'nin hem orduyla hem de e, gerçekten saray rejimiyle çok açık ekonomik, e, politik e, ilişkileri var. İç içe geçmiş bir süreçten bahsedebiliriz. Aslında bu açıdan, bu ilişkiler ağı içerisinde e, kendi varlığına da yabancılaşmış bir durumda e, bir burjuva önderlik e, olarak da aslında kendi sınıfsal misyonuna uygun davranıyor tabii böyle, ama Kürt halkının genel çıkarlarını düşündüğümüzde de buna çok ciddi, bundan uzaklaşmış e, burjuva kliğin, yani o Barzani ailesinin çıkarlarına doğru kendisini çekmiş bir tane yapıdan bahsetmiş oluyoruz. E, ve Güney Kürdistan'daki halklarımızın yoksulluk, işsizlik, yani bir ulusal sorun olarak ihtiyaçları dışında çok ciddi bir yoksulluğun, işsizliğin e, ve başka birçok sorunla karşı karşıya olduğunu da zaten biliyoruz.
C H P'de siyaseten bir değişim, Kürt sorununa bakış açısında bir değişim, bir farklılaşma gibi okumak mümkün mü bu durumu?
Tabii ki değil. Ee, hani bu hem C H P'nin tarihsel olarak nasıl bir yerden geldiğiyle de ilgili, güncelde de e, somut politikalarıyla da, da, da bir değişiklik görmemekle ilgili. Tarihsel olan şu, yani e, C H P devletin kurucu partisi. E, aynı zamanda Kürdistan'daki sömürgeciliğin e, hani kurumsallaşmasını da temsil eden bir partiden bahsetmiş oluyoruz. Yani bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'yla aslında bu kurumsallaşmış, Kürt halkına dönük katliamlar serisi başlatılmış ve sonraki süreçlerde de bu yaklaşım değişmemiş durumda. Yani Kürt e, halkının inkarı Kürdistan'ın sömürgeleştirilmesi sürecinde C H P'nin çizgisi, yaklaşımı değişmemiş e, durumda. Bugün de Oğuz Kağan Salıcı'nın hani röportajında da somut olarak söyledi. Yani peki siz bu vaatlerinizi yerine getirmek için nasıl bir süreç var? Somut bir planınız var mı? Ne anlatacaksınız Kürt halkına diye sorulduğunda aslında biz Kürt seçmenimize dönük seçmen olarak tanımlıyor yani Kürt halkını. Yani bir halk gerçekliği de tarif edilmiyor. Ama aynı zamanda bizim bugün hemen bir çözüm önerimiz, somut bir planımız yok. Halka gitmeye devam edeceğiz. Ee, bir taraftan da eğer bir çözüm önerimiz olursa da üniter yapı içerisinde, ki üniter yapı dediği evet aslında bu mevcut statükonu, mevcut sömürgeci e, çizginin koruması demek. Üniter yapı başka bir şey anlatmıyor. Zaten devletin, yani C H P'nin esas durduğu yer devletin bekası e, ve bunun korunması. Kendisini buna vakfetmiş bir partiden bahsediyoruz. Güncelde de buralarda bir değişiklik göremiyoruz. Yani hem e, diyelim ki Rojava'ya dönük işgal saldırıları, Güney Kürdistan'a dönük saldırılar, e, diyelim ki Bakur'da yaşanan savaş politikaları, buna karşı C H P'nin hiçbir itirazı yok. Kayyum politikalarında C H P'nin hiçbir tutumunu pratik sözle ifade edilenler dışında. Şimdi buralarda da bir değişiklik göremiyoruz. O yüzden C H P'nin mevcut tarihsel çizgisinde gerçekten bir <laughs> gerçek manada bir burjuva demokratik temelde bile olsa bir değişim göremiyoruz. Şöyle tartışmalar da var, değerlendirmeler de var. Ona da tabii bakmak lazım. Sonuç olarak biz şöyle tanımlıyoruz ya süreci. Yani saray rejimi ciddi bir kriz e, içerisinde. Yani bu da devletin e, geleceğine, burjuvazinin ihtiyaçlarına yanıt vermiyor. Ez, öncelikle ezilenlerin, işçi sınıfı emekçilerin, Kürt halkımızın taleplerine, özgürlük taleplerine yanıt vermiyor. Ve buna karşı büyük bir tepki var. Yani hem sosyal, siyasal, ekonomik açıdan halklarımız ve işçi sınıfı büyük bir öfke biriktirmiş durumda. Bu rejime, onun yönetim biçimine, onun işleyişine dair bir öfke var. Ve bu öfke karşısında halklarımızın mücadelesi var. Şimdi bu mücadelenin düzen içerisine çekilmesi lazım. Bu mücadelenin, yani burjuvazinin diğer kanadı olan hem Millet İttifakı merkezinde C H P'nin durduğu kanat açısından söylüyorum. Aynı zamanda düzen içi bir kanala e, da eritilmesi, sönümlendirilmesi, pasifize edilmesi gerekiyor. C H P ve Millet İttifakı böyle bir e, rol oynuyor. Bir taraftan bu ihtiyaç çok ciddi anlamda e, yerinde duruyor. Ama bir taraftan talepler var, mücadele var. Şimdi buna e, ve bu kriz içerisinde burjuvazinin millet kanadı sonuçta e, seçim sonrasına hazırlanıyor. Yani Erdoğan gidici meselesi bir halklarımızın mücadelesiyle değil de seçimle, işte seçim sandıklarıyla gidici ve bütün bu öfke ve enerji aslında seçim sandıklarında eritme, oraya doğru kanalize etme girişimi ve arayışı var. Buradan C H P'nin Seçim sonrasına, yani bir iktidar dönemine hazırlandığı tartışması da var. Bu da mümkündür. Sonuçta biz bunu nasıl e, ele alıyoruz? Evet, C H P iktidara hazırlanabilir. Peki işçi sınıfı ve emekçiler, halklarımız, Kürt halkı neye hazırlanacak? Hani bizim de üçüncü cephe diye tanımladığımız e, ezilenlerin, işçi sınıfı emekçilerin, Kürt halkımızın birleşik cephesi olan H D P etrafında kenetlenerek aslında demokratik halkçı temelde bir iktidara hazırlanma iddiasındayız. Ve belli ki bu iddiayı e, bertaraf etmek açısından aslında Güney yönetimine A K P saray var ama biz de varız. Biz de hazırlanıyoruz yeni döneme. Bizimle de muhatap olabilirsiniz demek. Aynı zamanda H D P'yi evet e, Millet İttifakı'nı destekleme marjında tutmanın böyle bir basınç da oluşturmanın, yani sanki gerçekten Kürt sorununda demokratik çözüme gelecek ya da böyle bir iddiası varmış gibi bir beklentiye de sokma. Farkındaysanız saray cephesinden de yeniden müzakere ya da onların çözüm e, diye tarif ettikleri gerçekte bir çözüme de ulaşmayan, ayrıca böyle bir niyeti de olmayan Kürt halkının ve onun e, işte Öcalan nezdinde böyle bir iradesi olsa bile ama devlette böyle bir irade olmadığını sonuçları itibariyle de çok somut gördüğümüz bir söylemler etrafta dolaşıyor. Herkes Kürt halkını, H D P'yi, demokratik devrimci güçleri bir beklentiye sokarak gerçekten buralardan aslında seçime yedeklemeye, antifaşist öfkeyi seçimle e, sönümlendirmeye, buralarda faşizmin yıkılması iddiasından, sömürgecinin yıkılması iddiasından geriye çekmeye çalışıyor. Aslında C H P Millet İttifakı da böyle bir rol oynuyor. E, kesin olarak, yani hani bir karşı devrimci kuvvet olarak, gerçekten bir siyasi e, merkez olarak, yani bu yanıyla burjuvazinin diğer kanadı açısından söylüyorum, zaten böyle bir rol oynuyor. Aslında bunun da böyle bir beklenti yaratmanın da bir parçası olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı. Burada şunu sorayım. Şimdi H D P bir süredir bir çalışma yürütüyor.
Evet.
Ee, halka gitti. Oradan çıkarttığı veriler ve sonuçlar var ve bu veriler ve sonuçlara e, baktığımızda aslında yani bu dönemde Millet İttifakı'yla yol yürünmemesi fikriyatı halkta oldukça güçlü olduğunu görüyoruz. H D P'nin üçüncü e, cepheyi oluşturması fikriyatının oldukça güçlü olduğunu görüyoruz e, halkta.
Evet.
E, ve e, yani halkın e, bu talepleri doğrultusunda H D P'nin de hareket etme perspektifi de e, var. E, buraya bir çomak sokma hali de söz konusu olabilir mi?
Kesinlikle öyle. Ee, biz de sahadayız yani Kürdistan'da. Gerçekten diyelim ki Amed'de, Dersim'de, Antep'te, e, Urfa'da, gittiğim, Riha'da, yani gittiğimiz her yerde halkımızla sohbet ediyoruz, tartışıyoruz, e, siyasi etkinliklerde buluşuyoruz. Çok açık görünen e, gerçekten C H P'ye dönük de saray rejiminin, yani faşist rejiminin Kürt halkı zaten tanıyor. Politikalarından çok somut biliyor. Ama C H P'nin yani e, özellikle e, E S P olarak bizim karşısında durduğumuz, açık olarak tutum aldığımız, yani iki bin on dokuz yerel seçimlerindeki taktik desteği ve onun sonuçlarını da görerek Kürt halkımız C H P'den ve o Millet İttifakı'ndan asla Kürt halkına ve ezilenlere, emekçilere, halklarımıza bir e, özgürlük ya da bir asgari demokratik bir gelecek inşa edilemeyeceği çok somut görünüyor. O nedenle de bu e, böyle bir ittifak arayışına da aslında büyük bir tepki var. Kürt halkının esas beklentisi Türkiye'li işçi ve emekçilerle, yani tabanda halklar arasında, işçi sınıfı ve emekçiler arasında bir ittifaktan. Diyelim ki Kürdistan'da ulusal birlik açısından daha güçlü bir e, işbirliği e, oluşturmak e, beklentisi var. K D P'nin işbirlikçi çizgisine karşı daha büyük bir mücadelenin yürütülmesi ve K D P'nin rejimden koparılması, gerçek anlamda e, Kürt halkının çıkarlarına yabancılaşmış bu çizgiden kopması ve e, bu çıkarlar için ulusal birliğe gelmesi konusunda ciddi bir e, tepki ve öfke var, beklenti var. Böyle bir çağrı var. Yakın zamanda Barış Anneleri böyle bir çağrı yapmış, yaptı, görmüşsünüzdür. Hani o açıdan e, bu deneyimlendi. Biz bunu zaten söyledik Ezilenlerin Sosyalist Partisi olarak aslında ittifak gündeme geldiği andan itibaren e, C H P'nin Millet İttifakı'nın halklarımızın özgürlük, adalet, eşitlik mücadelesine bir katkısı, bunun, bunun için küçücük bir farklı konumlanışı olamayacaktır. Aynı tarihsel ve sınıfsal duruşunu koruyor C H P.
Son bugün Kılıçdaroğlu'nun yaptığı açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, şöyle söyledi yanılmıyorsam, hani işte A K P meşru olmayan odaklarla çözüm sürecini yürüttü. Biz hani H D P meşru bir yapıdır, parlamentodadır. Bu işi biz H D P'yle parlamentoda çözeriz. İşte buradan bile aslında C H P'nin e, neyi ne kadar meşru gördüğünü e, görüyoruz. Şimdi Kürt Halk Önderi Öcalan var. E, ve Kürt halkı diyor ki bizim muhatabımız, yani Kürt sorunun çözümünde muhatap Öcalan'dır, İmralı'dır. Ve hani bunu dışlayan her türlü girişimi aslında e, prim vermiyor Kürt halkı. Doğru da bulmuyor. E, bir tarafıdır sonuç olarak. Diyelim ki H D P tabii ki e, milyonların desteğini, iradesini kazanmış, başta Kürt halkı olması, Türkiye'de ilerici, demokratik, devrimci bütün güçlerin desteğini almış bir parti olarak tabii ki muhataptır, parlamentodur, doğru, ama aynı zamanda sokaktadır. Ama esas olarak bir taraftan da Öcalan gerçekliği var. Yani bunca yıl tecritte tutulan, e, iki bin on beş Nisan'ından itibaren de e, ne ailesiyle ne avukatlarıyla politik, e, manevi ya da siyasal halkla bir ilişki kuramayan bir Öcalan gerçekliği var ve Öcalan'a dönük tecritin kaldırılması e, beklentisi var. Bunun bu yönlü bir birçok mücadele var. Açlık grevleri yeni sonlandırıldı. Yani cezaevlerindeki, mahpushanedeki açlık grevleri. O açıdan Öcalan'ı görmeyen bir gerçeklik aslında Kürt halkının sorunlarının çözümünde de asla e, demokratik bir seçeneği bile geçiyorum, hani sömürgecinin yıkılması sorununu ya da buna, bunun e, Resmi olarak tanımlanması Kürt halk gerçekliğinin sorununu, anayasal güvence sorununu geçiyorum. Hani bu e, basit demokratik haklar zemininde bile muhatapsızlaştırmadan bahsediyor, gayrimeşru görüyorsa buradan e, asla Kürt halkının beklentilerine yanıt verecek bir çözüm çıkacağını düşünmüyoruz.
E, Kürt halkının beklentisi, gerçek çözüm fikriyatı ve sizin bu konudaki yaklaşımınız ne?
Kürt halkının beklentisi tabii ki Kürt e, halk gerçekliğinin tanınması, bir statü kazanılması, sömürgeciliğin yıkılması, e, Türk halkıyla özgürlükçü, eşitlikçi temelde bir ilişki e, beklentisidir. Bizim batıdan emekçi çözüm diye ifade ettiğimiz şey de gerçekten e, Türk sermayesinin, burjuvazisinin tanımladığı bir çözüm değil. Türk halkı ve Türkiye'li işçi ve emekçilerle Kürt halkının kaderinin eşitlik temelinde ortaklaştığı, Kürt halkının kendi kaderinin tayin hakkının tanındığı e, bir emekçi çözümden bahsediyoruz. Bugün o nedenle de aslında H D P, Türkiye ve Kürdistan halkının birleşik, devrimci, demokratik e, siyasi iradesi. Bu temelde de aslında H D P programı, bizim e, E S F Ezilenler Sosyalist Partisi olarak ifade ettiğimiz emekçi çözüm aslında bugünün e, temel ihtiyaçlarına yanıt verebilecek ama aynı zamanda faşizmin yıkılmasıyla başarılabilecek bir e, çözümden bahsetmiş oluyoruz. Çünkü ne burjuva kanatlardaki bütün o partiler, düzen partilerinin böyle bir çözüm iradesi var, ne de başka bir e, kuvvetin çözüm iradesi var. Çözüm iradesi olan Kürt halkı ve Türkiye'li ilerici antifaşist güçler ve onların birleşik mücadelesinin e, örülmesi ihtiyacıdır. Çözüm böyle gerçekleşebilir, özgürlük böyle kazanılabilir, halklar arasındaki eşitlik böyle kurulabilir. Faşizmin ve sömürgeciliğin yıkılmasıyla başarılabilecek bir şey diye düşünüyoruz.